Büyükşehir Belediyesi doğa dostu yatırımlarına devam ediyor. Bu kapsamda yaklaşık dört ay önce başlatılan Bozova Güneş Enerji Santrali kapasite artırım çalışmaları tamamlanmış bulunmakta.
Korkuteli ilçesi Bozova Mahallesi iki yüz altmış dört ada bir parselde yaklaşık elli dört dönüm üzerine her biri bir megawatt gücünde dört adet GES planlanmıştır. Bunlardan GES bir santralimiz iki bin yirmi yılında, GES iki santralimiz iki bin yirmi iki yılında devreye alınmıştır. GES üç ve GES dört santrallerimiz de yapımı tamamlanarak geçtiğimiz günlerde kabulü yapılmış olup elektrik enerjisi üretimine başlamıştır. Burada bulunan GES tesislerimiz ile yılda sekiz buçuk milyon kilowatt saat elektrik enerjisi üretilecektir. Bu da yılda en az on beş milyon T L ekonomik katkı anlamına gelmektedir. sekiz buçuk milyon kilowatt saat elektrik enerjisi üretimi ile yılda yaklaşık dört bin ton karbon emisyonu engellenmiş olacaktır. Bu da yaklaşık üç yüz bin adet ağacın karbondioksit emilimine denk gelmektedir. Antalya Büyükşehir Belediyesi karbon emisyonuna dayalı iklim değişikliğinin etkilerini azaltmak için doğa dostu proje ve yatırımlarına devam ediyor.